Tilavet secdesi hangi cüzlerde var? dokuzuncu cüz Araf suresi iki yüz altıncı ayet. on üçüncü cüz Ra'd suresi on beşinci ayet. on dördüncü cüz Nahl suresi kırk dokuzuncu ayet. on beşinci cüz İsra suresi yüz yedinci ayet. on altıncı cüz Meryem suresi elli sekizinci ayet. on yedinci cüz Hac suresi on sekizinci ayet. on dokuzuncu cüz Furkan suresi altmışıncı ayet. on dokuzuncu cüz Neml suresi yirmi beşinci ayet. yirmi birinci cüz Secde suresi on beşinci ayet. yirmi üçüncü cüz Sad suresi yirmi dördüncü ayet. yirmi dördüncü cüz Fussilet suresi otuz yedinci ayet. yirmi yedinci cüz Necm suresi altmış ikinci ayet. otuzuncu cüz İnşikak suresi yirmi birinci ayet. otuzuncu cüz Alak suresi on dokuzuncu ayet. Tilavet secdesini nasıl yapmamız gerekir? Tilavet secdesi yapmak isteyen kişi kıbleye döner ve niyet eder. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için tilavet secdesi yapmaya der ve Allahu Ekber diyerek kıyamda ayakta iken ellerini kaldırmadan direkt rükû yapmadan bir defa olmak üzere secdeye kapanır. Secdede üç defa Sübhane Rabbiyel E'la, Sübhane Rabbiyel E'la, Sübhane Rabbiyel E'la der ve teşehhüde oturmadan, selam vermeden hemen Allahu Ekber diyerek doğru ayağa kalkar. Kalkma esnasında Semi'na ve eta'na gufraneke Rabbena ve ileykel mesir denir. Bunu demek müstehaptır.